Merhaba güzel hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok çok iyiyim ama çok yorgunum. 3 tane çocukla. Allah'ım, saat gecenin 4'ü olmuş, video çekiyorum. İnşallah siz de bu videoyu görürsünüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsınız. Biliyorum hanımlar, siz de benim gibi geceleri bu saatlerde videolar izliyorsunuz. O yüzden İnşallah görürseniz abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Evimin işini gücünü bitirdim. Mutfağı güzelce vırt temizledim. Bulaşıkları makineye koyduk. Çamaşırları astık. Çayımızı koyduk. Şimdi geldik oya yapımına tabii ki de. Siz kanalıma abone olun. Ben video atmaya devam edeyim arkadaşlar. 400 abonemiz var. Allah'ım şükürler olsun, bugünleri de gördük. Gerçekten hani hiç bu kadar umudum yoktu. Bir anda 400 abone olmak gerçekten çok gurur verici. Allah binleri, 2000'leri, 3000'leri de göstersin ya Rabbim. Hadi şimdi oyamızın yapılışına geçelim hanımlar. Şimdi ben oyamı bu şekilde aldım. Şimdi bu şekilde buradan bir giriş yapayım arkadaşlar. Şimdi oyamızı görmeyin. Buradan ben bir giriş yaptım. Bir kere zincir attım. İlmeğimi uzattım. Buradan bir örümcek yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1, 2, üçüncüye giriş yaptım. Şu şekilde görüyorsunuz. 1, 2 kere de çıktım arkadaşlar. Hiçbir şekilde zincir atmadan bakın şurayı tuttum. Bu alt aramdan girip bu şekilde uzattım. Aramdan girip bu şekilde uzattım. Bu aramdan girip uzattım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturuyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi 12 tane ilmek yapıyorum. Ya da gözünüze ne kadar dolgun gelirse diyeyim. Şuradan tuttum. Buradan girip şu tuttuğum yere arasına sokup kapattım gördüğünüz gibi. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir yaptım. Döndürdüm ilmeğimi şu tepeden. Bakın zincirin olduğu yerden bakın. Gösterebiliyorumdur. Arama girip bu zincirimi kapattım arkadaşlar. Döndürüyorum. Döndürdükten sonra 9 tane olan yere şimdi görebiliyor musunuzdur umarım. İlmeklerimi kapatıyorum. 10 tane kapatacağım bu şekilde.
Kapatıyoruz. 9 tane yere 10 tane ya da 9 tane de kapatabilirsiniz. Zincir kapattım ben, gördüğünüz gibi kapattım. Şimdi bir zincir alıp tekrar ilmeğimi uzattım, tuttum. Burada tekrar bir örümcek oluşturdum. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi 1, 2, 3.'ye tekrar giriş yapıp buraya kapattım. Bakın bu şekilde olacak. Bu şekilde olacak. Şimdi bir zincir attım. İlmeğimi uzatıp tekrar bir örümcek yaptım. Arkadaşlar niye bu puslanıyor Allah'ım? Allah'ım her olumsuzluk benim başıma mı gelir? Neyse. Canımızı sıkmıyoruz. 1, 2, 3.'üme giriş yapıp bu şekilde uzattım tekrardan. Aramdan 1, 2 kere de çıktım. İlmeğimi uzatıp bu şekilde tuttum. Aramdan girip 12 tane gördüğünüz gibi ilmek yapıyorum. Bir dakika. Kaçtı elimden. Gel buraya. Geldim. Tamam. Burayı doldurana kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dolduralım. Doldurdum. Bir tane daha yapayım, içime sinmedi. Doldurdum, tuttum. Aramdan geçtim. Şuradan girip kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir yapıp şurada tepemdeki yere girip kapattım arkadaşlar. Döndürdüm. Şu 9 tane olan yere giriş yapıp zincir kapatmaya başladık. İster 9 tane ister 10 tane, ne kadar hani dolgun gözükmesini istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum. Görüyorsunuz. Bakın bu şekilde sonuncusunu da yaptım ve bir zincir atıp ilmeğimi uzattım. Burada tekrar bir örümcek oluşturup üçüncüme battım arkadaşlar. Bakın bu şekilde sıralı bir oya. Şu şekilde sıra sıra gidiyor. Şunu görmeyin. Şu şekilde sıra sıra gidiyor. Son bir tane daha yapalım örneğimiz için. Şimdi örümcek yaptım. Üçüncüme battım, uzattım. Bir, iki kere de çıktım. Bakın bu şekilde tuttum. Aramdan girip bu şekilde 12 tane ilmek yapıyorum. Bu şekilde yapıyoruz.
Yapalım. Abone oldunuz mu? Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu şekilde yaptık. Aramdan girip tekrar burayı kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zinciri yapıp döndürüp şu tepemde ki yerde ufak yere bakın girmesi biraz şu an ben çok sıkı yapmışım, zor oldu. Çünkü kamera arkasından bakıyorum. Girdim, kapattım, döndürdüm ve 9 tane zincir kapatıyorum bu 9 zincirime. Bu şekilde. Çok tatlı bir oya gerçekten. Sürekli fıstık yapmamdan sıkıldığınızı düşündüğüm için fıstık oyalarına son. Her şey sizin için. Siz <laughs> abone olun da. Bu şekilde kapattım. Sonuncumu da kapatıyorum. Örümceğimi uzatıp bu şekilde üçüncüme, pardon, dördüncüye girmişiz arkadaşlar. Bu çok önemli. Hep eşit bir şekilde gidin. Böyle 3 tane yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben fazla uzatmayacağım. Şimdi renkleri arkadaşlar, üstümüzü böyle 3 tane örnek ben sizin için yaptım. Şimdi ipimi alıyorum. Çok basit üstü, çok basit zincir yapacağız sadece sizinle. Şimdi göstereceğim size. Şimdi şu en baştan giriyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Yandaki, bir dakika gözükmüyor. Şöyle yandakine batıp 4 zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Şu yandaki boşluğuma girip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Yandaki boşluğuma girip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Yandaki boşluğuma girip kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Yandaki boşluğuma girip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Yandaki boşluğuna gir, kapat. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Yandaki boşluğuma girip kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Tekrar boşluğuma girip kapattım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Tekrar yandaki boşluğuma kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Yandaki boşluğuma kapattım. Son kez 1, 2, 3, 4 zincir yapıp şu dibine batıp Kapattım arkadaşlar. Bir zincirde atıp sabitleştirdim. Üstümüz bu şekilde oluyor. Bir dakika. Bir de kırmızımızı alalım. Şimdi tekrar gösterelim size. Şimdi şu en başta, şu en başa giriş yapacağım. Girdim. Kırmızı ipimi kapattım. 1, 2, 3, 4. İstediğiniz kadar zincir atabilirsiniz. Nasıl gözünüze hoş geliyorsa. Yandakine gireceğim. Ben kamera arkasındayım, biraz zor görüyorum. Bir dakika, çıkamadım. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Yandakine yandakine giriş yapıp kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir yapıp yandaki ilmeğime kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir yapıp, Allah'ım göremiyorum. Allah'ım kör mü oldum? <laughs> Allah korusun. Kameradan uzak olunca arkasında durduğum için biraz zorlanıyorum. Şu şekilde yandakine giriyorum. Kapattım. 1, 2, 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Yandaki tığ batıma geçip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Tekrar kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Şu arama girip kapattım. Aynı şekilde siz de böyle devam edersiniz. Tığ elimden kaçıyor arkadaşlar. Bir dakika. Tığımı şöyle arada düzeltiyorum. Tamam. Bu şekilde yandakine battım. 1, 2, 3, 4 zincir yapıyorum. Arama girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir yapıyorum. Arama girip kapattım. Zincir yaptım. Arama girip kapattım. 4 zincir yap, araya gir, kapat. Bu şekilde sonuncusunu da yapıyorum.
Tabii yapamıyorum. Böyle iki tane yaptım. Size ütüleyip göstereceğim. Bir de şu kremi de yapalım. Bakın ne kadar fark edecek. Göreceksiniz. Bu renk uyumuna ben bayılıyorum. Bu üçlü renk gerçekten muhteşem oluyor. Şimdi son kez gösteriyorum. Üçüncümüzü de göstereyim. Oyamız bitmiş olacak. Şu dibimden girdim. Kapattım. Çok basit bir oya gerçekten. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Aramdan girip kapattım. Bu şekilde devam ediyor. 2, 3, 4. Aramdan gir, kapat. Gir, kapat. Girdim, kapattım. Tığımı dolanıyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar çok olmadı. Neyse, siz beni idare edin bu seferlik. Lütfen kusuruma bakmayın. Şimdi bakın, oyamızın tepe kısmı bu şekilde gözükecek. Bu da kırmızı olanı. Çok tatlış, çok çok. Bu da mavi olanı. Bu şekilde oldu. Umarım siz de yapıp denersiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Kadının kadına destek olma zamanı işte bu zaman. Lütfen hanımlar, lütfen rica, rica ediyorum. Bu şekilde hanımlar, çok güzel, çok tatlı ve kolay bir oya oldu gerçekten. Siz de umarım yapıp denersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah işlerinize rast getirsin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle tutayım. Belki örneğin fotoğrafını çekmek isteyen olabilir. Şu şekilde. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.